Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Batman Arkham City oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyi eğlenceler, keyifli seyirler. Tedavi üretiyor. Emniyet binasındaki laboratuvara dönüp Ra's al Ghul'un kanını buz adama ver. Verelim abi. Burayı keseyim olmazsa binanın önündeyken devam ederiz. Evet, geldik abi. Şuraya tüneyip
You need to hurry up. You don't want to still be doing this when Quinn gets here.
etrafı tarayalım.
I can't do this with you yapping at me. Just shut up already.
Kaç kişi olduğunu söylemiyor mu? Durumu sakin falan diyor. İki tane kalkanlımız var. Bir tane zırhlımız var. Şurada bir patlayıcı propen tüpümüz var.
Come on, Harley's on her way.
Buraya daha önce gelmiştik galiba.
Doing my best here. It won't open.
O adamları dövmüştük ama kalkanlılar ve zırhlı adam yoktu. Yeniden spawn olmuşlar. Tamam, şu tarafa bir süzülelim. Direkt dalalım ya bence. Aha, şurada şey var.
When Harley Quinn gets here, I'll let you do the...
Böyle yapacağım, bir dakika.
No way I'm taking the blame.
I'm trying, man.
Hı. Şunu atacağım abi. Buraya.
Look out! Batman's here!
Sadece birini mi indirebildik? Ben şuraya alayım sizi. Şöyle.
This'll be easy, freak! Time to retire, Bat!
O yerdekileri indirelim abi.
You're gonna die, Batman!
Hop. Tamam. Şimdi bunları nasıl indiriyorduk? Şöyle.
I'm gonna tear off your head!
You've lost a camera in Sector 3.
Kamerayı nereden patlattım lan? Allah. Bunu indir. Bir yere batarang attım ama kamerayı vurmuşuz. Nerede kamera vardı?
Doing this to me?
It's like you idiots single day thinking of
Şurada vardı galiba. Şunu patlatmaya çalıştım. <laughs> Yapamadım.
Harley, when you get to the GCPD, kill a couple of them for me, will you, dear?
No problem, sweetie.
If any of you are still conscious, get back to base now.
Joker'den Harley'e bir direktif geldi. İçeriye girerse öldür diye, bakalım başarabilecek mi? Aletlerde bunu yapmama çok gerek yok gibi geldi bana. Sadece kalp atışı monitörüne sahip düşmanların alarmını çalıştırabiliyormuşuz. Yani dikkatleri başka yöne çekebiliyoruz. Başka bir işlevi yok. O yüzden ya giysi geliştirmesi yapacağım ya da dövüş. Avcı için ne var? Avcı için hepsi açık zaten. Yeni diyor ama. Okay. Kedi kadın güçlendirmemiz de var gerçi. Kedi kadının dövüş zırhını artıralım ya. Ha, mantıklı. O da zayıf kalmasın. Tamam. Şimdi burayı açabiliyor muyuz? Heh, buzlar kırıldı. Tamam. Buradan gireceğiz. Değil mi? Burada kimse yok gibi. Bunu kırabiliyoruz mu?
Not.
Burada ne var? Bunu bir açalım abi. İçeride ödül var galiba.
How can this
Üf, ikisini aynı anda buldum he.
clown's cure? Batman lost his mind.
Nasıl gireceğim? Heh. Burayı da patlatacağız.
And this is clown.
Tamam. Burası diye gideceğimiz yer. Diğer taraftan gireceğiz.
This is futile. Impressive, Batman. I doubted you would actually return.
I'm a man of my word, Victor. You should know that by now.
The formula is complete. The bonding process appears to have been successful. How are you feeling? You look unwell.
Give it to me.
I'm afraid I cannot do that, Batman. You have given me your last order.
This is not a time for negotiation.
I think it is. The clown has my wife. Bring her back to me.
You don't want to do this, Freeze.
Oh, I believe I do. You will bring me Nora, or you will die.
Evet, buz adamla kapışacağız galiba.
Freeze is attacking me. Get me the telemetry feed from his suit, now.
No problem. Bruce, remember what happened last time. Don't try to take him on in a straight-up fight. He's too powerful. Okay, data's ready. Coming through now.
Ne geliyor abi? Buraya bir tane space sıkalım. Buradan gelecektir. Hiçbir şey olmadı adama. Ne yapacağız? Buraya sıkalım bir tane de. Spray. Saldırsam. Allah. Kaç lan lan. Hayda. Şununla saldırsak. Aha. Aha. Dövebiliyoruz mu? Evet. Tamam, demek ki elektrik şoku vereceğiz abi. Tamam, şarj oluyor, kaç. Başka nerede var? Bir tek oradan var abi. Benim yerimi direkt hissedebiliyor galiba.
There is nowhere to hide.
Burada görebiliyor mu? Görebiliyor kesin.
I can't allow Freeze to see me. He's too dangerous.
Tamam, buraya geçelim. Hayır hayır, o değil. Niye atamıyorum abi? Zorluk çıkacak ya.
You cannot hide Batman.
O yüzden mi? Ha, onu bir daha buzlamış onu. Vay arkadaş, başka var mı?
Your body, it will betray.
Ne yapıyor? Ne? Onlar ne abi?
Now I have your
Allah. O düğmeye bir şey atabiliyor muyum? At bakayım.
I can't allow Freeze to see me. He's too dangerous.
Bu ne abi? Elektrik var burada. Tamam. Buraya getireceğim abi onu. Tamam, o buraya geldiğinde buraya basacağım. Yanacak. Dikkatini çekelim.
The clown will pay for taking my life.
Tamam. Gel bakayım. Aha. Ya bu. Ne analizini incele diyor? Dövüş analizi %100. Yapısal zayıflık. Buz adamın giysisi koruma sağlarken birden fazla yüksek hızda gelen darbelere aynı anda karşı koyamaz. Buz adamı yapısal zayıflıktan yararlanarak bir patlamaya maruz bırakmak için onu kımıldayamaz duruma getirecektir diyor. Bunu zaten biz öğrendik. Ha, birden fazla şeyi seçebiliyoruz. Zayıflığını görebiliyoruz. Okey, elektriğe karşı şeyi var, zafiyeti vardı.
Okey, yerden elektriklenme. Sinyal bozucu aletle de silahını da bozabiliyoruz. Bu ne? Halat fırlatıcı onu kımıldayamaz duruma getirmek için arkadan veya yandan hızlı saldırılar yapmayı sağlar. Uyarı bir kez kullanıldıktan sonra buz adam halat fırlatıcının belirgin ateş sesini saptayıp takip edeceğinden aynı saldırıları tekrar gerçekleştirmek mümkün olmayacaktır diyor. Ezberliyor yani hareketlerimi. Sessizce hallet. Bir de arkasına da geçebiliyoruz. Ama zaten adam bizim ısımızı şey yapıyor, fark ediyor. Belki silahını bozarsam ısı algılayıcısını da bozmuş oluyor muyum acaba? Başka ne varmış abi? Yandan çıkıntıya tutunarak da saldırabiliyormuşuz. Şu galiba şunları çıkarmaya mı çalışacağız? Eli oraya doğru uzanıyor bak. Çıkıntıdan da vurabiliyormuşuz, saldırabiliyormuşuz aşağıya doğru. Süzülerek tekme atabiliyoruz. Döşeme ızgarasından saldırabiliyoruz. Pencerelerden saldırabiliyoruz ve sürpriz saldırı diyor. Okey. Alalım abi.
I can evolve my strategies. Can you?
Şu şeyi deneyelim. Sinyal bozucuyu. Tamam, bunu bozduk. Aa, gidip saldırabiliyoruz lan. Tamam. Bir daha kullanabiliyor muyuz?
I see you are attempting against me.
He, bir daha kullanamıyoruz.
Do you really
Her şeyi bir kere kullanabiliyoruz.
allow that? No. You will suffer.
He, bunları kırınca kızıyor. Eşinin şeyleri çünkü. Aha.
Your actions betray your position.
Ha, şurada da bir tane elektrikli şey var. Buraya getirelim abi. Onu. Alttakini acaba kullanamıyor muyuz bir daha? Buradan görebiliyor musun bizi?
Hide if you wish, Batman.
Lan in. Ne yapıyorsun? Aa, orayı buzla kaplamış. Dondurmuş.
You cannot hide in the cold, Batman. This world. Thank you for showing me your location.
Hayda, onu buzladı ya. Lan yuh. Ne oluyor? Arkasından gidelim abi. Ya niye çıkıyorsun?
The clown will pay for taking my wife.
Üf. Yine dövebiliyor muyuz? Dövebiliyoruz. Tamam. Kaç abi?
That is the last word on me.
Şöyle saklanalım. Bir kere de bu mazgallardan dalarsak galiba bitecek. Bu tarafa gelme lan.
This room will be your tomb.
Görüyor musun beni şu an? Görme.
Your body heat will be.
Onlar görecek mi? Göremiyor. Gördün mü lan?
I have you now.
Allah. Kaç kaç kaç.
I can't allow Freeze to see me. He's too dangerous.
Oğlum bayağı hasar verdi ha. Bence o küçük mahlukatlarını atmasını bekleyeyim. Yerimi belirledikten sonra mazgalların altına giderim. Burada bir yerde bekleyeyim hatta. Hadi gönder.
Cannot hide forever, Batman.
Gördü.
The clown will pay for taking my wife.
Buradan saldırabilir miyiz?
Arkasından yine saldırabiliyor muyuz? Yoksa ikinci defa yemiyor mu? Yemiyor valla.
Freeze is too smart to fall for the same attack twice.
Evet.
Every action you take reveals your location.
Üstten saldırmayı deneyeceğim. Buraya çekip. Ama beceremedim. <laughs> Ha, buraya tutununca nasıl saldırabiliyorum ki? Böyle heh. Tamam. Oy. Çok iyi saldırdık he. Dal abi. Al sana. Al. Aha. Halüsinasyon gördük.
Please, find Nora. She's all I have left. It's over. That was all I could manufacture.
Harley Quinn took it.
What are you waiting for? Go and get it back. The clown must pay for what he has done to us.
It's not that simple. Joker's got the steel mill locked down. Getting in will not be easy.
Perhaps I can help. I've been working on a new projectile system. Maybe these will provide the edge you need.
I promise you, Victor, I will find Nora.
Buz patlaması mı? Etki halinde patlayan 0,6 ısı derecesine sahip fırlatılabilen güçlü bir alet, suyu katılaştırmak veya saldırganları geçici olarak dondurmak için kullanılabilir. Güzel. Yanlış hatırlamıyorsam bunu o su buharlarına da kullanabiliyorduk ve onları kapatabiliyorduk abi. Hatta şurada bir tane vardı. Kaç tane vardı hatta? Aynen. Bu mu? Hı. Bak onu kapattı mesela.
Artık su buharı olduğu zaman onları geçip ödüllerimizi toplayabiliriz. Burası neymiş abi? Kapı ne? Evet arkadaşlar, burada bu bölümün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalıma abone olarak 500 abone hedefine destekte bulunursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.